Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ÖzgüşTV eleştiri yapacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kimseye linç edilmemiştir. Sadece kendi düşüncelerimi belirttim. Öncelikle ben arkadaşlar Özgüş T V'yi çok seviyorum. Hatta ilk tanıdığım kreatör Özgüş T V'ydi. Ben Özgüş T V'yi iki bin yirmi birden beri izliyorum arkadaşlar. Ve gayet güzel içerikler üretiyor. Fakat şu aralar arkadaşlar gizem videoları çekmeye başladığından beri izlemeyi kestim arkadaşlar. Ee, çünkü kendi kafasından gizem videoları uyduruyor. Biliyorum izlenmeleri o şekilde artıyor. Kendisi de bunu yapmak zorunda. Ama arkadaşlar yani saçma salak şeyler uyduruyor. Ee, ikincisi de arkadaşlar e, Maya işte hakaretli cümleler kullanması. Ben arkadaşlar bunun gerçek olduğunu düşünmüyorum. Hatta Özgüş T V'yi iyi sıkı bilenler e, bilir ki e, hepsi kurgu içeriyor arkadaşlar. Yani e, hiç Özgüş T V Maya'ya böyle söylemez yani. Gerçek hayatta kanka gibiler zaten. E, biliyorsunuz arkadaşlar. Ama Maya arkadaşlar e, böyle güzel videoları çekmiyor. Ben Maya'yı izliyorum arkadaşlar o yüzden. Özgüş T V'nin ben arkadaşlar her gün bakın her gün videosunu izlerdim. Fakat gizem videoları çekmeye başladığı günden beri izlemiyorum arkadaşlar. Yani ne bileyim kendi kafasından uyduruyor. Yani e, Nimda bizi terk ediyor. Bu biraz saçma geldi bana. Nimda bizi neden terk etsin arkadaşlar? Yani bir iki laf söyledi diye. Bir de kendi kendine e, gizemler ortaya çıkarıyor. Mesela birisi diyor ki işte e, Luna Park'ın örnek veriyorum. Luna Park değil de işte dönme dolabın üstünde gizemli bir pet var diyelim. O da diyor ki olabilir, belki biz görmemiş olabiliriz. Yani olmayan şeyi oluyormuş gibi göstermesi bence hiç hoş değil. Ama şunu söylüyorum arkadaşlar, ben Özgüş T V'yi gerçekten çok seviyorum. Ee, e, <laughs> gizem videoları bence çekmemeli. Çünkü e, P K X D'yi böyle kötülüyormuş gibi oldu. Bu da e, gizemli olduğu için bug'lar falan gösterdiği için kreatörlükten atılabilir ve bunun, e, bu izleyiciler de bunları ciddiye alıp gerçekten P K X D'yi silebilir arkadaşlar. Bu ne bileyim konuşamıyorum. Bir de arkadaşlar Özgüş T V fanlarını önemsemiyor davası var. Yani ben bunu açıkçası tam e, kesin evet önemsemiyor demeye demem. Çünkü e, bir videosunda fanlarına gerçekten çok iyi davranıyor. Bazı videosunda da gerçekten kötü davranıyor. Bence arkadaşlar o gün sinirli olmuş olabilir. E, ve de pet takasında şunu anlam veremiyorum. Botosu var. Botosunu vermek istemiyor. Botoya koyduğu şey Witch Fly'cı arkadaşlar. Yani ben de vermem yani.
Bunun huyunu da ben sevmiyorum arkadaşlar gerçekten. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda hoşça kalın arkadaşlar.